Anlat bakalım. Derdin ne?
Sana bir iş teklif edeceğim. Benim üç katlı bir apartmanım var.
<laughs> Allah arttırsın.
İki katı tahliye ettim. Orta kattaki çivi çaktı namussuz. Avukatın en bileklisini tuttum. Ama nafile, çıkartamıyorum.
<laughs> Derdin buysa bozma moralini. Benim adım Arabacı Niyazi. Avukatın otladığı çayırdan kırk yıl önce geçmişiz. <laughs> Biz kestirme hukuk kullanırız.
Onun için geldim ya sana.
Tam doktorunu buldun. Bu iş bir yarımlığa tamam.
Beş yüz bin mi?
Hı hı.
Çok değil mi Niyazi oğlum? Ee, iki yüz elli bine olmaz mı?
Ya, idare etmez. Beş yüz bin.
Dört yüz bin olsa?
Beş yüz bin.
Madem öyle, anlaştık.
İşi olmuş bil.